Aleyküm selam. Hoş geldin. sabah geldi. Hoş bulduk. Avcı Hoca'la görüşecektim. Buyurun Avcı Hoca burada. Burada mı? Terlikler iki. Tam, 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 tam. Buyurun Avcı Hoca burada. Selamünaleyküm. Aleyküm. selam. Avcı Hoca bu konuda görüşmek istiyorum sizden. Görüşebilir miyiz? Evet buyur bakalım. Ya Avcı Hoca benim bir sıkıntım var. Ben hava gitmeye çok seviyorum ama hiç vuramayayım. Bu tabur kaka, tabura atayım gene vuramayayım. Benim ne yapmam gerekiyor? Avcı hocam. Bakalım hayırlar o. O bulması lazım ya. Bu bir rahatlık var. Yok Avcı hocam, iyi de görürüm ya. Allah Allah. Evladım, kulağına bir şey diyeceğim ama... Vuramazsan gene Canım da doğum yaparsın. Tamam abi hocam. Bir daha dene. Tamam. Tamam hocam. Yani bu mu yapalım Havuz Özcan? Yani yapacaksın, ondan sonra bulacaksın. Hadi güle güle bakalım. Sağ ol abi. Havuz borcum. Vurursan köklük yatırırsın bana. Tamam Avcı Özcan. <laughs> Gene vuramadım la <laughs> Mecbur avcı hocanın dediğini yapacağım. Dur yavrum, senin hastalığın büyük. Sen olsan da sana fayda etmez. Lan, lan havucu Hoca! Lan, olur, kalk lan, sen bana nasıl dersin kendini? Lan ne oluyor? Bek kalk kalk Avcı Hoca, kalk! Öldürecek beni ha bu Bökçü, kutla beni! Bökçü!